Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Bugün de böyle bir içerik yapmak istedim. Şimdi uçaktayız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, uçaktan atlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Niye abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Beleş ya. Abone olup like atsanız ben çok sevineceğim arkadaşlar. Ben abone olup like atarak beni sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Neyse o zaman devam edelim. Dilencilik vakti değil. Yasnaya indik arkadaşlar. Bakın. Oh my god. Oh my god. Tövbe estağfurullah. Benim telefon çalıyor, bir dakika. Ni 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 ni. İnşallah 2-3 kilo alıp çıkarız. Yok, bu kadar 22 kişi içinde 2-3 kilo alıp çıkamazsam bilmiyorum yani. Geç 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 geç. 110 DP ver mermileri. Burada Arkadaşlar telefon birazcık kastı. Yani birazcık değil, bayağı kastı. Kusura bakmayın. Bölgede çok kişi var arkadaşlar. 6x M249'a taktı. Oha. 25 kişi var arkadaşlar bölgede. Eğer ben bu bölgeden sağ çıkayım var ya. Hala kasıyor telefon. Halit Kaşmiri. Arkadaşlar birazcık sessiz oluyor olabilirim. Çünkü şu anda konsantre oldum. O yüzden kusura da bakmayın arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar gerçekten şu anda kusura bakmayın. Telefon bayağı bir kasıyor. Bölgede 15 kişi var. Ne yapsın ki telefon?
Geç geç geç, kaç kaç kaç. Şuradan şöyle gir. Loot loot. Keşke bir tane adam karşıma çıksa ya. Burada. M4. M4 6x takıyor ya Rabbel Alemin. İyi bir M4 iyidir. Aha adam. Burada. Önümde adam. Adamlar önümde halay çekiyor, ben hala loot peşindeyim. Hayaller Paris. Gerçekler Türkiye. Hayaller Paris. Arkadaşlar bir mesaj yazdı. Ben 2 dakika gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldim. Şöyle devam ediyoruz. Bölgeden sağ mı çıkacağız yoksa? Ni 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 ni. Oyunun sesi mi yok? Arkadaşlar bir de biraz önceki sesten dolayı kusura bakmayın. Şimdi sesleri ayarlayayım arkadaşlar. Şimdi tam. Şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Sesten dolayı kusura bakmayın. Sesleri kısmayı unutmuşum. Neyse o zaman şimdi video böyle devam edebiliriz. Şöyle devam ediyoruz. 4 numarayı aldılar. Siz kimsiniz de 4 numarayı alıyorsunuz lan? Halit Kaşmiri, Hıdır Karavidi, Ahmet Kanabavi, Kar gördüm kaydım, kaymazlar. Nerede baba? Halit Kanabavi, Hıdır Karavidi, Yemek misin?
Nerede bu adam? <clears throat> Bu adam. Arkadaşlar bu arada bir şey demeyi unuttum. Oynamamı istediğiniz başka oyun varsa yoruma yazabilirsiniz. Veya hangi serimize devam edelim onu da yoruma yazabilirsiniz. İstediğiniz oyun da yazabilirsiniz. İstekler üzerine video çekeceğim arkadaşlar. Bundan sonra istekler üzerine çekeceğim. Ne zaman bir istek gelirse o zaman yeni bir video. Bir de arkadaşlar bu videoya 10 like, toplam 10 like gelirse gelecek yeni video. Sizin istediğiniz bir şey. Aha bizim 4 numarayı aldılar. Abo bitirdiler bizim 4. 1 numarayı da aldılar. Ben kesin ölürüm ki arkadaşlar burada. Yaşama ihtimalim yok yani. Burada Şuraya gireyim hele ben bir. Şuradan şöyle geçelim. Burada pusmuş. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar konuşacak bir şey bulamıyorum. O yüzden pek fazla konuşamıyorum. Ha arkadaşlar bu arada bu akşam Twitch'te Galatasaray Beşiktaş maçını canlı izleyeceğiz hep beraber. Gelmek isterseniz linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bu akşam izleyeceğiz Galatasaray Beşiktaş maçını. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Beşiktaş tutuyorum yani. Siz de hangi takımı tuttuğunuzu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Atlayalım 4 numaranın yanına ya. 4 numara iyi oynuyor arkadaşlar. Nerede iyi oynayan biri onun yanına gidin arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bir de şey diyeceğim. Yeni sezon geldiğinde sizle beraber Fatih'e kasalım mı yoksa kasmayalım mı? Onu da yorumlara yazın. Kasalım derseniz kasarız arkadaşlar beraber. Sevmiyorum. Bu şey değil mi ya? Yükseltilebilir buggy değil mi bu? Yoksa öbür buggy'ydi. Ha, bu öbür buggy ya. Bu timsah buggy. Bekle kanks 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 kanks. Benim dur. Dur 4 numara baba Piro. Uy, arabaya bak. Efsanevi destansıydı herhalde bu araç ya. Uy. Loot loot loot. Botun lootuna çöktük arkadaşlar. Binelim araca. Neyse devam edelim. İnşallah win alırız bu el. Bu araç da güzel ya. Çok mükemmel ya. Ve araç deseni gitti. Tövbe estağfurullah. Bu işte oğlum gidip gidip geliyor lan bu. Bu işte bir terslik var da bu terslikte de bir iş var. Oğlum şimdi de peynir oldu araba. Şimdi iyice değişti derken Toki'den bize sıktılar. Dayı bir uğraşma. Araba giderken 50 tane renkten renge girdi ya. Nerede? Adam yok ki. Abo bayağı kastı. Burada çok adam var. Gidelim bence. Kaçalım ya. Toki ile uğraşmayak bence. Aha önümüzde sis var. Kaç bro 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 bro. Çatıda da adam var. Ya nereden sıktı ya? Oo, pusuyor ya.
Pusmuş ya. Neyse arkadaşlar. Win alamadık. Yapacak bir şey yok. Artı 7 verdi vere vere. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.